Perianal fistül, yani makat bölgesinde delik olması dediğimiz rahatsızlık. Bu deliğin iç ağzı oluyor, bir de dış ağzı oluyor ve tünel oluşuyor makat bölgesinde. Tabii bunun oluşması için belli sebeplerin olması gerekiyor. Ya bir zorlamayla ya da makat bölgesinde ilerlemiş bir hemoroid ya da makat bölgesinde ilerlemiş bir çatlağın sonucu olarak makatın içinde bir yırtık oluşuyor. Bu yırtıktan dışkı kaçıyor dışarıya ve apse oluşması dediğimiz süreç ortaya çıkıyor. Bu apseden sonra drenaj uygulanıyor. Bu drenajdan sonra vücut kendini korumak için bir fistül, yani yol oluşturuyor, dış ağız oluşturuyor. Tabii bu fistüllerin makatın sfinkteri, yani kasına göre, dışkımızı tutan kasların durumuna göre tedavisi oluyor. Çünkü eğer bu kaslar kesilirse ve zarar görürse dışkı tutamama dediğimiz rahatsızlık oluşuyor. O yüzden hastalığın tedavisi çok ince bir hassasiyet isteyen bir duruma geliyor. Bu tedavi yöntemleri nelerdir? Günümüzde en iyi yöntemlerden biri olan lazer tedavi yöntemi. Bu hastalığın hem tedavisinde ekonomik hem pratik hem de erken işe dönüş sağladığı için en iyi tedavi yöntemlerinden biri. Komplike fistüller dediğimiz, yani iki üç ağzı olan fistüllerde seton yöntemi dediğimiz yöntem başarılı bir yöntem, uygulayabiliyoruz. Bu yöntem de gayet başarılı. Ee, diğer yöntem dediğimiz video assist dediğimiz yöntem ile bu fistüller onarılabiliyor. Başarılı bir şekilde kapatılabiliyor. Eğer kronik anal fistülünüz var ise ertelemeden tedavi edin.